Çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe seni.
Ünlü popçu Serdar Ortaç'ın evinin bahçesindeyiz. Tornacılıktan şarkıcılığa geçtim diyen ünlü sanatçıyla geçmişe uzanıyoruz.
Hayatımdaki dönüm noktası. Baba doksan üç senesi. Hayatımın dönüm noktası o. Karabiber şarkıyı yazdım. Bir anda babamın freze tezgahından, torna tezgahından e, şarkıcı oldum. Ya bundan daha büyük dönüm noktası var mı yani? İstesen dönemezsin bu kadar yani. <laughs> Ya dönümün Allah'ıydı o. doksan dörtte Serdar Ortaç oldu. Tornacıydım abi.
Sonra
Çalışıyordum.
Ekibimizi yalnız karşılayan Serdar Ortaç, eşi Chloe'yi özlediğini dile getiriyor.
Chloe Amerika'da.
Orada evet.
Ee, özlem var mı abi? Ne kadar oldu gideli?
E çok özledim tabii abi. Yani ben daha bir buçuk senelik evliyim. Tamam flörtümüz beş seneyi buldu ama yani karım yani evin her tarafında izleri var yani. Oturuyorum ulan Chloe Miami'de. O yüzden de çok özlüyorum işte. Bak on gün on beş gün oldu. E, günde yirmi defa telefonlaşıyoruz.
Muhabirimiz Emrah'ın ne zaman çocuk yapacaksınız sorusuna ünlü popçu bakın nasıl bir yorum getiriyor.
Baba illa çocuk yapacağız. Yani Allah izin verecek ve olacak ama e, yani karımı Chloe'yi ben kendi yerime koyup empati yapıyorum ve hep şöyle düşünüyorum. He, hayatımın her aşamasında aynı şeyi yaparım. Acaba ben olsaydım, yaşım yirmi üç olsaydı, tam genç kızlık dönemimde on dokuzda evlendim de, diyorum kendi kendime Chloe gibi bakıp. Yaşamak isterdim yani. yirmi üç yaşında benim yanıma yaklaşsan o, o dünya benimdi, her şey benimdi yani. Empati yapıyorum. Ya o da yaşasın yani bence. Sonra şey demesin mesela. Ulan kocam bana bunlara izin vermedi.
Eşi Chloe'yi kıskanmadığı için çevresi tarafından eleştiri yağmuruna tutulduğunu itiraf ediyor. Başıma gelecek her türlü kötülüğe hazırım diyor.
Yakın arkadaşlarım, ulan ne biçim adamsın? Bu kadar geniş olunur mu? Bu kadar rahat davranılır mı? Ben karımı çok seviyorum. Onun da beni sevdiğini hissediyorum. Benim evliliğim arkadaş gibiyiz biz Chloe ile. Yani ben arkadaşımla oturur bir saat gıybet yaparım şarkının üstüne. Aynı Chloe karımla da öyle. Yani hala erkek kız arkadaş gibiyiz. Karı kocayız ama hala sanki flört ediyoruz. Başıma gelecek her türlü kötülüğe hazırım ve onu atlatırım.
Kimse sana canım cicim balım demesin. Kıskanırım seni başka.